Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosunda daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular ilk başta Bitcoin tarafında son durumlar neler? Fiyatın kademe kademe yükseldiğini görüyoruz. Bu bölgede neler olabilir? Ufak bir tepki aldık. Bundan sonra neler olabilir? Bunların detayları hakkında konuşmuş olacağız. Ardından Ethereum tarafında son durumlar neler? Hangi seviyeler bizim için Ethereum tarafında önemli? Bunların detayları hakkında konuşmuş olacağız. Ardından dominans tarafında, yani Bitcoin'e para girişi ve para çıkışı şu anda ne durumda? Bunların detayları hakkında konuşmuş olacağız ve ardından altcoin'lerde son durumlar neler? Total iki tarafında bizim için önemli bölgeler neresi? Bunların detayları hakkında konuşmuş olacağız ve aynı şekilde dünya piyasalarına değineceğiz. Dünya piyasalarındaki hareket bugün itibariyle nasıl olmalı? Bunların detayları hakkında konuşmuş olacağız. Videoya geçmeden önce video like, yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında N F T kanalımızın linkini ve Twitter hesabının linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelip hem gün içi piyasa ile ilgili sesli notlardan hem de alım satım yerlerimden haberdar olabilirsiniz ve katıl üyesi olursanız buradaki eğitim videolarına ve devamı gelecek olan eğitim videolarına rahat bir şekilde erişebilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin tarafındaki son durumları değerlendirelim. Dün uzun bir yayın yapmıştık. Bildiğiniz gibi her gece çift sıfır sıfırda yayınımız oluyor ve Bitcoin tarafındaki bu yeşil bölge hakkında konuşmuştuk. Ne demiştik? Bitcoin tarafında tekrardan yukarı yönlü bir tepki görebiliriz demiştik ve otuz dokuz bin dolar seviyesini iğne attıktan sonra şu anlık tekrardan bir geri çekilme durumundayız. Fakat bakın arkadaşlar, bugün dünya piyasaları, yani A B D piyasaları, videonun sonuna doğru değineceğiz. Orayı da dinlemeniz çok önemli. Bugün A B D piyasaları olur da olumlu açılırsa Bitcoin tarafında tekrardan yukarı yönlü bir likidite arayışına girebiliriz. Nereye doğru? otuz dokuz bin ve kırk bin dolar seviyelerine doğru bir harekete gidebiliriz. Fakat bence o bölgelerde Bitcoin tarafına dikkatli olmak lazım diye düşünüyorum ben kendi adıma. Yukarı yönlü hareketlerde kırk bin ve kırk bir bin dolar seviyelerine doğru. O bölgelerde kesinlikle dikkatli olalım. Bunlar bizim için önemli veriler diye düşünüyorum ben Bitcoin tarafında. Olur da A B D piyasaları yukarı yönlü hareketle başlarsa güne, çünkü dün direnç bölgesinde kapatmışlardı. Bunun hakkında konuşacağız ilerleyen dakikalarda. Fakat olur da A B D piyasası olumlu açılırsa bu bizim için kademe kademe tekrardan yukarı yönlü bölgeleri deneyebileceğimizi gösterir Bitcoin tarafında. Ama bunların bir tepki yükselişi niteliğinde kalabileceğini bence Bitcoin tarafında unutmamak lazım. Aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim için hala önemli destek bölgesinin otuz beş bin dolar bölgesi olduğunu unutmayalım. Yani otuz beş bin dolar bölgesi bizim için Bitcoin tarafında çok önemli bir destek bölgesi.
Olur da otuz beş bin dolar seviyesini Bitcoin tarafında tekrardan aşağı yönlü kaybedersek bu bizim için bakın arkadaşlar otuz üç bin ve otuz dört bin dolar bandı arasına doğru bir hareketin gelebileceğini gösterir ki bu bölgede bizim için çok önemli bir destek bölgesi halinde çalışacaktır. O yüzden bu dediklerimi lütfen not edelim. otuz dört bin dolarla otuz üç bin dolar bölgesi arası bizim için çok ama çok önemli bir bölge diye düşünüyorum. Bunları kesinlikle dikkat edelim. Yani yukarı yönlü hareketlerde eğer açıkta bir pozisyon varsa ben olsam yukarı yönlü hareketlerde kırk bin dolar seviyelerine doğru hareketlerde açıkçası bir kar alımı yapardım. Aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim için önemli destek bölgesinde şu bölge olduğunu unutmayalım. Yani otuz üç bin ve otuz dört bin dolar bölgesi olduğunu unutmayalım. Bu bölgeler bizim için önemli bir destek bölgesi. Şimdi Ethereum tarafında da aynı senaryo mevcut aslında. Gördüğünüz gibi Ethereum tarafında da yukarı yönlü bir hareket sergiliyoruz. Şu an iki bin yedi yüz yetmiş iki dolar bandından işlem görüyor. Fakat Ethereum'da da kesinlikle dikkatli olmak gerektiğimiz bölge bu bölge. Yani üç bin dolar bölgesi. üç bin dolar bölgesini Ethereum tarafında yakından takip edelim. üç bin dolar bölgesinin doğru olan hareketlerde Ethereum tarafında bence çok dikkatli olmak lazım. Yani ben kendi adıma bu şekilde düşünüyorum Ethereum tarafında üç bin dolar bölgesine doğru olan hareketlerde. Aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim için önemli destek bölgesinin iki bin altı yüz dolar bölgesi olduğunu unutmayalım. Yani iki bin altı yüz dolar bölgesi bizim için Ethereum tarafında çok önemli bir destek halinde çalışacaktır. Olur da tekrardan iki bin altı yüz dolar bölgesini Ethereum tarafında aşağı yönlü kaybedersek bu bizim için şu bölgeye doğru bir düşüş demek olabilir. iki bin dört yüz ve aynı şekilde iki bin üç yüz. Yani buradaki tepki, gelen tepki yükselişlerini bence eğer açıkta bir pozisyonumuz varsa ben açıkçası kendi adıma bir kar alımı olarak değerlendirirdim. Tabii ki de sizin kendi stratejiniz olabilir ve ona göre hareket edebilirsiniz. Peki dominans tarafında son durumlar neler? Bakın arkadaşlar, dominansa bir para girişi görüyorduk fakat son beş gün itibariyle dominans tarafından bir para çıkışı görüyoruz ve bu açıkçası biraz altcoin'ler için olumlu bir durum. Yani dediğim gibi altcoin'ler tarafında şu an zaten bir tepki yükselişi alamıyoruz ama bir ara bölgedeyiz. Buna ilerleyen dakikalarda değineceğiz. Ama dominans tarafında eğer biz altcoin'lerin biraz daha hareketlenmesini istiyorsak Bitcoin tarafında yatay bir hareket görmemiz lazım ve aynı şekilde dominans tarafında aşağı yönlü bir hareket görmemiz lazım diye düşünüyorum. Bu ikisini kesinlikle takip etmemiz lazım. Peki Total iki tarafında yani altcoin'lerde neler oluyor, neler bitiyor? Bakın arkadaşlar, Total ikide zaten şu bölgenin kaybedilmesi bizim için pek hoş olmamıştı. Buradaki kırmızı kutunun ve bu kırmızı kutunun aşağı yönlü kaybedildiğini görüyoruz. Olur da bu kutu aşağı yönlü kaybedil, e, yukarı yönlü kazanılırsa tekrardan buradaki kırmızı kutuyu yukarı yönlü kazanırsak bu bizim için altcoin'lere bir para girişi demek olur. Yani bu kutu gördüğünüz gibi geçmişte zaten çok önemli market yapısının değiştiği bölge. Bakın fiyat bir bu bölgede ilerliyor, bir bu bölgede ilerliyor, bir bu bölgede ilerliyor, bir bu bölgede ilerliyor ve bu da bize Ee, aslında Total iki tarafında bu bölgenin bir M C B noktası olduğunu gösteriyor. Market Structural Break, e, kısmı denir buna. O yüzden bizim Total iki tarafında şu bölgenin üzerine atılım, yani bir nokta bir puan seviyesinin üzerine atılım olumlu olacaktır. Altcoin'ler için aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bence bu yeşil bölgeyi kaybetmemek lazım. Olur da bu bölgeyi aşağı yönlü kaybedersek bu bizim için genel manada bir düşüşün gelebileceğini gösterir Total iki tarafında. O yüzden lütfen ve lütfen dikkatli olalım arkadaşlar. Bizim için bunlar, e, çok ama çok önemli seviyeler. O yüzden dikkatli olmamızda fayda var diye düşünüyorum. Yukarı yönlü hareketlerde şu bölgeyi, e, yukarı kırmadığımız sürece ben açıkçası altcoin'lerde çok sert yukarı yönlü bir hamle beklemiyorum. Yani buradaki şu sarı ile kırmızı çizginin üzerine bir atılım gelmediği sürece açıkçası altcoin'ler tarafında, e, pek sert yukarı yönlü hareket beklemiyorum. Yani genel olarak piyasada, e, şu an dikkatli olmamızda fayda var. Peki dünya piyasaları ne yapıyor şu an ve ne olmak üzere? Bakın arkadaşlar, dünya piyasalarında bizim bu kırmızı bölgenin üzerine atılım olumlu oldu açıkçası. Bakın bu olumlu oldu. Fakat bu bölge, yani şu an fiyatın kapandığı bölgenin üzerine atılım bizim için çok önemli olacaktır. Bence S and P beş yüz endeksi tarafında. Niye diye soracak olursanız. Bakın arkadaşlar, dünya piyasaları çok fazla bir düşüşteydi. Yani S and P beş yüz endeksi yaklaşık yüzde kaç düşmüş oldu? Bakın yüzde onluk bir düşüş yapmış oldu. Nereden baksak ki bu kriptoya göre karşılanmaması lazım. Ee, buradaki yüzde onluk düşüş kriptodaki yüzde otuzluk düşüşe, e, eşdeğerdir neredeyse. Ve burada S and P beş yüz endeksi tarafında biz olur da bugün on altı otuzda tekrardan yukarı yönlü bir mum yakabilirsek bu olumlu olur bence. Bakın tekrardan S and P beş yüz endeksi tarafında yukarı yönlü bir mum bizim için tekrardan olumlu olur. Aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde şu bölgenin kaybedilmemesi lazım. Bakın tekrardan şu bölgenin altına doğru bir hareket yapmamamız lazım. Bu Bitcoin'i tekrardan zor bir sürece sokacaktır. Bakın bildiğiniz gibi genel olarak zaten dünya piyasalarıyla kripto para piyasası birlikte hareket eder. O yüzden dediğim gibi bizim S and P beş yüz endeks tarafında yani bir yeşil muma daha ihtiyacımız var diye düşünüyorum ben günlük bazda. Eğer bu şekilde bir mum görürsek bu bizim için Bitcoin tarafında da bence kırk bin dolar seviyelerinin denenme ihtimalini arttırır diye düşünüyorum. Çünkü korele bir şekilde hareket ediyor dünya piyasalarıyla Bitcoin. O yüzden bugün bence yakından A B D piyasalarını takip etmekte fayda var. Bunlar bizim için önemli veriler diye düşünüyorum ben kendi adıma. Yani genel olarak piyasanın özetini geçmiş olursak bu şekilde e, olacaktır. Lütfen dikkatli olalım. Yükselişlerde FOMO'ya kapılmayalım. Major destekleri beklemek bizim için daha mantıklı olacaktır. Bugünlük bu kadardı. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Her gece çift sıfır sıfırda yayınlarımız oluyor ve istek altcoin'lerinize bakıyoruz. Oraya da hepinizi bekleriz. E, videoyu bitirmeden önce videoya like, yorum atarak kanala da abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında N F T kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak hem katılı özel Telegram grubumuza gelebilirsiniz hem de katılı özel eğitim videolarına ulaşmış olabilirsiniz. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Görüşmek üzere. Bay bay.